Şöyle bir soru soruluyor. 610 yılında Kur'an-ı Kerim indiyse, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 632 miladi vefat ettiyse, biz diyoruz ki Kur'an-ı Kerim 23 senede inmiştir. 632'den 610'u çıkarttım mı ne çıkıyor esasında söyleyin? 22 çıkıyor. 23 çıkmıyor. Peki böyle bir karışıklık olabilir mi? Yani söylediğimiz söz ile söylediğimiz miladi tarih birbirine uymuyor. Fakat toplum o kadar cehalete düşmüş ki, tabii ki imamlar, hoca efendiler de bu konuyu izah etmediği için doğru bir şekilde insanların kafaları karışıyor. Kıymetli kardeşlerim, iki tane kullanılan takvim vardır. Birincisi miladi takvimdir. Şimdi bizim şu anda kullandığımız takvim. Miladi biz kaçıncı yıldayız söyleyin? 2024'teyiz. Miladi takvimin başlangıcı nedir? Hazreti İsa Aleyhisselam'ın doğumudur. Tamam. Demek ki bundan 2024 yıl önce Hazreti İsa Aleyhisselam doğmuştur. İhtilaflarıyla beraber. Bu takvim güneş döngüsüne göre hareket eder. Bir de hicri takvim var, kameri takvim var. Yani ay takvimi var. Ay döngüsüne göre hareket eden bir takvim vardır ki esas Tövbe suresinde Cenab-ı Allah kainatı yarattığı günden itibaren kainatta var olan her şeyin bu hesaba göre cereyan ettiğini bize Kur'an-ı Kerim'de beyan ediyor. Estaizu billah, inne iddeteş şuhuri indallahi 12 şehran fi kitabillahi yevme halakas semavati vel ard minha erba'atun hurum ila ahir ayet devam ediyor. Hicri takvimse kameri ay, kameri yani ayın döngüsüne göre devam ediyor. Şimdi ikisi arasında her gün, her yıl 10 gün fark olur. Yani ay döngüsüyle hareket eden hicri takvimle miladi takvim olan güneş döngüsüyle hareket eden arasında 10 gün fark vardır. Yani miladi takvimi 10 gün daha uzundur. Hicri takvimde 10 gün nedir daha söyleyin? Kısadır. Dolayısıyla 33 senede bir ne olmuş oluyor? Bir döngü meydana gelmiş oluyor. Dolayısıyla böyle baktığımız zaman biz Kur'an-ı Kerim 23 senede inmiştir derken kastettiğimiz miladi takvim değildir. Hangi takvimdir söyleyin? Hicri takvimdir. Dolayısıyla 610'da Kur'an-ı Kerim inmeye başladıysa 632 yılında da Peygamber Efendimiz vefat etmişse miladi olarak 22 yıl yapıyor ama hicriye çevirdiğimiz zaman ne oluyor bu? 23'e tekabül ediyor. Hesap ortada. Hatta ve hatta size daha garip bir şey söyleyeyim. Mesela biz Kur'an-ı Kerim 23 senede inmiştir derken bu hesabı yapanlar yalan söylüyor hocalar diyor. Haşa haşa. Size bir hesap daha yapayım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaç yılında doğmuştur? 571. Kaç yılında vefat etmiştir? 632. Kaç yaşında vefat etmiştir? 63. Bak şimdi. 63 yaşında vefat etmiş diyoruz. 571'de doğmuş diyoruz. 632'de ahirete irtikal etmiş diyoruz. Peki hesaplıyoruz. 632'den 571'i çıkartında kaç kalıyor? 61 kalıyor. Hani 63? Evet. Miladi olarak Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 61 yaşında vefat etmiştir. Fakat biz 63 yaşında vefat etmiştir derken hangi takvimi kastediyoruz söyleyin? Hicri takvimi kastediyoruz. 33 yılda bir hicri takvim bir yıl atıyorsa, Hazreti Peygamber de 60 küsür yıl yaşamışsa, Peygamberin 60 yıllık hayatında kaç yıl atar söyleyin? 2 yıl atar. Hesap bu kadar basittir. Burayı anladınız mı şimdi? Toplumda ne oluyor bu? Bilinmediği için kafa karışıklığına meydan veriyor. Halbuki buna hiç gerek yok. Şimdi ümmeti Muhammed bunu gayet net bir şekilde ne yapmış oldu? Anlamış oldu.